Canım dedem.
Allah razı olsun. Biz iyiyiz dede. Sen nasılsın?
Duy.
Bak bir cin gel,
Kim var orada?
Oo dede gelmiş.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hoş geldin dedem.
Sen misin dede?
Bismillahirrahmanirrahim. Hoş geldin.
Hoş geldin dede.
bir Müslüman cin padişahı.
Dedemin asaleti yeter. Canım dedem.
Allah razı olsun. Biz iyi.
Duygulandım Aziz.
Kusura bakmayın diyor.
Kusura bak.
Geriye sardırdığım zaman şu.
Esnaf seviyoruz biliyorsun. Her şey yolunda mı? Yoktur.
Ve geriye sardırıp yeniden şey yapayım ya. Geriye sardırdığım zaman bak bir de sen gör de gazap olmaz dünyayı neden sağladı. Şimdi şimdi Kaşmar'a cin gelmiş. Böyle bizim paranormal Aziz Ahmet'le var bunlar. Gerçek cinleri çağırıyorlar, davet ediyorlar sevgili kardeşlerim. Ama bunlar izleyebilirsiniz. Gerçek cinleri çağırıyor. Bugün de cin padişahı Kaşmar'a gelmiş. Bak bunlara şey veriyor.
Bak.
Devlet büyükleri bizi izliyorsa diyor bak çok güzel tavsiyelerde bulunuyor.
Find industrial machines at factory prices on Alibaba dot com with
Aha, reklam geldi, reklamı çevireyim. Reklam gelince gelin çeviriyorum sevgili kardeşlerim, can dostlarım.
Crypto at one of the lowest costs on Amazon Robinhood.
Yani bir cin dahi cin olarak bize nasihatlerde bulunuyor.
Download Robinhood to get started.
Bak şimdi sevgili kardeşlerim, can dostlarım.
Yoktur. Biraz merak ettik açıkçası.
Burada bir temizlik yok. Daha önce buradaki cin bir ajandı.
Burada biraz temizlik yaptık. Daha önce geldiğiniz cin bir ajandı. Allah razı olsun dede. Gerçekten en son burada bir cin görmüştük. Pek hatırlayamıyoruz ama çünkü apar topar çıkıp geldik sen söyleyince.
Bak az önce de gördünüz de. Siz gelince cinler toplanıyor. Biz de o sırada buradaki cinleri gönderdik.
Siz gelince cinler toplanıyor. Ve biz de o sırada buradaki cinleri gönderdik dedi dedemiz. Allah razı olsun dede.
Size çok önemli bir uyarıda daha bulunacağım. Dikkatle dinleyin.
Ve size çok önemli bir uyarıda daha bulunacağım. Dikkatle dinleyin. Seni dinliyoruz dede. Allah razı olsun.
Anlatacağım konu sularla ilgili. Maalesef dünya genelinde sular çekiliyor.
Anlatacağım konu sularla ilgili. Maalesef ki dünya genelinde sular çekiliyor.
Ve bu da kıtlık alametleri olabilir. Kıyamet alametleri.
Ve bu da kıtlık alametleri olabilir.
Fırat Nehri'ndeki su bile gözle görülür bir şekilde azaldı.
Fırat Nehri'ndeki su bile gözle görülür bir şekilde azaldı.
Allah sonumuzu hayır eylesin. Amin.
Allah sonumuzu hayır eylesin inşallah. Amin dede. Allah sonumuzu hayır eylesin. Önlem olarak ne yapmamızı istersin dede?
Buradan devlet büyükleri bizi izliyorsa, politik ve siyasi kavgaları bir kenara bırakın. Birlik olma zamanıdır.
Buradan devlet büyükleri bizi izliyorsa, izlerlerse politik ve siyasi kavgaları bir kenara bırakıp birlik olma zamanıdır.
İslam ülkelerinin birleşmesi gerekir. Birlikten kuvvet doğar.
İslam ülkelerinin birleşmesi gerekir. Birlikten kuvvet doğar.
Olası bir su kıtlığı zamanında,
Olası bir su kıtlığı zamanında, kuraklığı zamanında
kuraklığı zamanında Batı ülkelerinin gözleri buralara diki, dikilebilir.
Batı ülkelerinin gözleri buralara dikilebilir.
Dikkat etmemiz gerekir.
Dikkat etmemiz gerekir.
İslam ülkeleri birlik olursa, beraber olursa hiç kimse belimizi bükemez.
İslam ülkeleri birlik olursa, beraber olursa hiç kimse belimizi bükemez.
Ha, bizim ülkeler de Batı ülkeleriyle müttefik oluyor. Bir cin olarak bunları ben istiyorsam belki birçok kişi de benimle aynı düşüncededir. Aynen.
Bir cin olarak bunları ben istiyorsam belki birçok kişi de benim gibi aynı düşüncededir.
Diyeceklerim bu kadar dostlarım. Fazla burada beklemeyin. Hadi gidelim buradan. Size eşlik edeceğim.
Diyeceklerim bu kadar dostlarım. Fazla burada beklemeyin.
Yani görüyorsunuz sevgili kardeşlerim, yani bir cin dahi İslam Birliği'nin birlik, beraberlik olmasını istiyor. Ve devlet büyüklerine sevilen birlik olun, beraber olun, Batı ülkelerine karşı diyor. Ama maalesef bizim ülkelerde Batı ülkelerini müttefik görüyor. Müttefikimiz, dostumuz diye hep duruyorlar. Hadi esselamu aleyküm ve rahmetullah berekatuhu. Buradan tüm Müslüman cinler kardeşlerimize de selam olsun.